Senin nezdinde Kartal'daki birçok çocuğumuz da hem voleybol sporuyla daha haşır neşir olacak, ilgi gösterecek, özenecek, ben de yapabilirim diyecek. Bunun yapılabildiğini gösterdiğin için hem bizi mutlu ettin, hem de ülkemize kattığınız başarı için bizi çok mutlu ettiniz. Evet, bugün Sude Naz'ı, milli sporcumuzu ağırladık. Kartallı gururumuz. Bu gururu bize 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda yaşatmaları bizim için ayrıca sevindirici oldu. Tabii Kartal'da 30 Ağustos coşkusunu doyasıya yaşamaya çalışıyorduk. Fakat pandemi nedeniyle Kartallı komşularımızın tamamını bir etkinlikte toparlayamamıştık. Bu bizim için buruk bir andı. Ama 30 Ağustos günü genç millilerimizin, Sude Naz ve arkadaşlarının bu şampiyonadaki başarısı yüreğimize su serpti, ayrıca gururlandırdı. 30 Ağustos Zafer Bayramı coşkumuzu bir nebze olsun daha yukarıya çekti. O yüzden ben Sude Naz nezdinde bütün takımı kutluyorum. Kartallı olması bizim için ayrıca gurur verici. Biz istiyoruz ki yeni Sude Nazlar yetişebilsin. Amatör spor kulüplerine, sporculara elimizden gelen katkıyı sağlamaya çalışıyoruz. Ben inanıyorum ki Sude Naz nezdinde bütün çocuklarımız artık heveslenecekler. Biz de yapabiliriz diyecekler. Çünkü örneği var. Azmetti, başardı, çalıştı, milli takıma girdi ve ülkemize bu gururu yaşattı. Kutluyorum. Her zaman yanında olduğumu belirtmek için de bugün Sude Naz ve ailesiyle bir aradaydık. Bu gurur hepimizin, Kartal'ın, ülkemizin. Tekrar kutluyorum.
Spor yani hayatımızda her zaman olması gereken bir şey diye düşünüyorum. Başarı değil de öncelik olan hayatımızda sporu bulundurmak. Özellikle Kartallı arkadaşlarım. Ben de yıllardır, yıllardır burada yaşıyorum. Profesyonel olarak hiçbir zaman başlamadım. Ben de çok kötü yerlerden yukarılara geldim. İnşallah daha iyilerine gideceğim. Ben onların her zaman yanındayım. Yani diledikleri zaman gerek belediyemizin takımı olsun, gerek başka takım olsun. Her zaman destekçiyim herkese. Başlamalarını kesinlikle öneririm. Bu sadece kendi branşımız için değil, her branş için geçerli. Spor hayattır, yaşama stilidir. Bence herkese öneriyorum.
Ben tekrar Sude Naz'ı kutluyorum. Bize bu gururu yaşattığı için başta ailesine ve kendisine çok teşekkür ediyorum. Kartal Spor'da tesisleşecek diyorduk. Tesislerimiz artacak. Yeni sporcularımız hem Kartal'a hem ülkeye ışık tutmaya devam edecek. Sude Naz'ın tecrübelerinden de, diğer sporcularımızın tecrübelerinden de, enerjilerinden de faydalanacağız. Spor ve sporcunun yanında her zaman olacağız. En azından bunu söyleyeyim. Çok teşekkür ediyorum.